Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ekrcoaster'ın yayınladığı iki videoyu izleyeceğiz. Çünkü bu video bana kısa geldi. O yüzden iki video izleyeceğiz. Dance of the Sugar Plum Fairy A Christmas Animation izliyoruz. Hemen izleyelim. Bir mutfaktayız. Ne oluyor? Gayet güzel bir ev bu arada. Hiç kimse yok. Ha, bu klasik müzik. Evet, Noel ağacı orada ama insanlar nerede? Ne oldu? Hediyeler canlı mı? Ne oldu? Ne çok ilginç bir animasyon olmuş. Bu arada animasyon kalitesi çok daha iyi. Eskiden çok videoda böyle parazit falan vardı. Rahatsız ediciydi. Merhaba, günaydın. Ne yapıyorsun akşam akşam? Niye uyandın? Niye geziyorsun? Hediyelerini mi merak ediyorsun? Hediyeleri erken açma konusunda ne dediklerini bilirsin değil mi? Kötü şans ya da daha kötüsü, bilmiyorum. Kendi hediyeni mi arıyorsun? Çok ayıp. Oo, anne uyandı. Aman Allah'ım. Noel ağacını çok kötü yapmış. Noel ağacı üstüne mi devrildi çocuğun? Evet. Anne, sadece hediyelere bakıyordum. Evet. Şanslısın, dayak yemedin ha. Niye böyle yürüyorsun? Zombi mi oluyorsun? Ne oluyor? Hayal kırıklığı da olabilir tabii, emin değilim. Çok ilginç bir video olmuş. Yorum bile <laughs> yapamayacağım. Yani annesi buldu. Hmm, şunu şunu yaptı, sonra Allah'tan dayak yemedi. Öyle ilginç bir video olmuş. Güzel ama sıkıntısı yok. Şimdi gerçek bir video izliyoruz. Left Behind F NAF Sister Location Animation Song by DAGames. Da Games'in şarkılarını hiç duymamıştım. Hemen izleyelim.
Everyone, please stay in your seats.
Aa, ne?
The show will begin momentarily.
Çok fazla F NAF Sister Location'la ilgili videolar görüyoruz.
Behold the horrors, they lurk beneath the shadows of remorse.
Güzel.
You wouldn't know, of course, but I force a new judgment.
Ha evet. Allah Allah'ım, ödümü kopardın.
Your
Cidden ödümü kopardın. Bunun böyle olmaması gerekirdi. Bu, bu tür videolarda korkmamız lazım. Bunlar e, family friendly diye geçiyorlar. Yani arkadaş canlısı olması lazım.
Ritual, one body's all we
Steve, senin burada ne işin var? Burada olması gereken en son kişi sensin. Buraya gelen kişinin Afton olduğunu zannediyordum.
You won't be leaving those doors. You'll only live with us inside the darkness as we tear you up inside. I was left behind.
Oo, aman Allah'ım, onu takip ediyor. Bu çok korkutucu bir şey.
If you were to rewind, then you would find I was left behind. Take your time to run and hide. I will catch you all the time.
Aman Allah'ım. Bu oyun niye bu kadar kötü bir geçmiş hikayesine sahip cidden? Hiç hoş değil, yemin ederim var ya. Evet evet, ben de öyle kalp krizi geçiriyor olurdum.
Behold the terrors, you won't believe what
Sen gene mi yakalandın? En son kaçıyorduk.
I've made it look brand new, oh how cute, but don't digress. I'm the ringmaster, you see. In this horror game you flee.
Hmm.
I take up every
Her şeyi ben kontrol ederim falan diyor.
Now have a seat and grab your light. Tears begin to run, you try.
Neden dediği şeyler yapıyorsun, bu çok saçma.
I give myself to be complete. Be as it may, our courtesy
Işıklandırmayı pek iyi kullanamamışsın. Karakterimizi göremiyoruz.
darkest passion, take off that blindfold that heals and reveal your soul that I was left behind. All this torture will unwind. I was never all that kind.
Hmm.
If you were to rewind, then you would find
Evet. Oo evet. Elindeki şeyin ona yardımcı olduğunu unutmuşum. Şarkı güzel ha. Oo, iç organlarını açtın. Yo yo, böyle bir şey ge-
Bring your filth into my lair. Well,
Hmm. Aa, yapılışlarını gösteriyor. Bayağı havalıymış. Bir yandan da değil tabii de. Burada en tatlı haliyle göstermiş. Asıl halini görmek istemeyiz. Nasıl yapıldığına dair. Bayağı güzel bir video olmuş. E, şu ana kadar en sevdiğim videolardan biri olabilir. Animatörlerin gelişmesini görmek gerçekten harika bir şey.
Broken crimes, we have no place to go.
Baby, sen ne yapıyorsun burada? Hikaye onlardan nasıl sana geldi? Sen de mi karakterimizi korkutacaksın? Öyle mi olacak? Sanki öyle olacak gibi.
Stop holding back from me.
<laughs> Etrafı niye ateşe verdiniz? Ay, maskot da şarkı söylemiyor mu? Çok iyi. Biraz eskimeye başlamışsın. Ateş seni iyi etkilememiş.
Ya, çok güzel. Neden bütün korku oyunlarının mekaniği aynı çalışıyor? Hep bir koridordan kaçıp gidiyorsun. Evet, asansörü kaçırdın, daha hiçbir şey yapamazsın. He, oh, ya da kaçırmamış da olabilirsin. Steve, küçük bir savaş ortaya koydun ama. Oh. Ha, dili çıkmış abi, çok iyi. Evet Steve. Bazıları yukarıya giderken sen aşağıya gidiyorsun. Yapacak bir şey yok. Buna neden olanlardan biri sen olabilirsin. Normalde aftın olması gerekirdi ama yapacak bir şey yok. Güzel, çok güzel bir video olmuş. Devam edecek. Ne, bana Steve'in hayata kaldığını mı söylüyorsun? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ekrcoaster'ın yayınladığı Left Behind FNAF Sister Location Animation Song by DAGames'i izledik. Bayağı güzel olmuş. Şu ana kadar beğendiğim en iyi videolarından biri olabilir. Demek ki ilerleyen videolarından daha çok eğleneceğiz, öyle hissediyorum. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Ee, sonuçta ben dediğiniz herkese ve aynı zamanda kendi istediğim herkese tepki vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Evet, bakalım neler olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.